Bugünkü videoda size evde nasıl yabancı dil öğrenilir. Önce ben Türkçe öğreneyim bence. Focus, focus, focus. Focus. Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet. Bu videoya nasıl geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınıza doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle başlıktan da okuduğunuz üzere evde nasıl yabancı dil öğrenilir onunla alakalı bir video yapacağım. Türkiye'deki eğitim sisteminin en büyük sorunlarından birisi, sorun olmayan ne var ki eğitim sistemimizde? Ortalama bir öğrenci 10 yıl boyunca yabancı dil eğitimi görüyor ama ne yazık ki I go, you go, we go'dan ileri gidemiyor İngilizce seviyesi. Bunun en büyük nedenlerinden birisi okulda tamamen ezbere dayalı bir eğitimin oluyor oluşu. Bugün sizlere yabancı dilinizi nasıl geliştireceğinize dair birkaç tüyo vereceğim. 7-8 tane yabancı dil falan bilmiyorum ama yabancı dillere karşı bir merakım var. Hello, hola, konnichiwa, guten Tag, merhaba, salut, ni hao. Bir dili aslında kendinizi ona verdiğiniz zaman ve düzenli bir şekilde ona çalıştığınız zaman çok kısa süre içerisinde öğrenebilirsiniz. Bunu kendi dilinizden düşünün. Bebekken Türkçeyi nasıl öğreniyordunuz? İlk başta etrafta konuşulanları dinliyorsunuz. Cevap veremiyorsunuz. Böyle az çok sesler çıkarıyorsunuz. Daha sonra teker teker kelimeler söylemeye başlıyorsunuz. Ardından o kelimelerle cümleler oluşturuyorsunuz ama cümleler pek fazla böyle mantıklı cümleler olmuyor. Ve daha sonra düzgün cümleler kuracak bir seviyeye gelmiş oluyorsunuz. İkinci ve üçüncü dili öğrenmeniz ilk dili öğrenmenizden daha kolay aslında. Çünkü beyniniz bir süre sonra bu sürecin nasıl işlediğini anlıyor ve bir sonraki dilleri bu süreçte daha hızlı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Birinci olarak yapmanız gereken şey, bir dil öğrenmek istiyorsanız o dille içli dışlı olmanız gerekiyor. Yabancı dil öğrenmenin de asıl önemli noktası bu aslında. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu yapabileceğiniz en güzel yerlerden birisi YouTube. YouTube'da her ülkenin kendi YouTuber'ları var ve şu son zamanlarda YouTuber'lar artık kendi videolarına alt tarafına altyazı ekleyebiliyorlar. Hemen şurada ya da bu tarafta, hangi tarafta şu an bilmiyorum ama aşağıda köşede CC altyazı olan yerde ya da ayarlar kısmına tıkladığınız zaman orada altyazı bölümüne tıklayabilirsiniz. Altyazıya tıkladığınız zaman eğer o videoya altyazı eklendiyse çok rahat bir biçimde altyazıyı dinleyebilirsiniz. Mesela ben bir önceki videolarımın bazılarına Türkçe altyazı ekliyorum ve bir yandan da İngilizce altyazı ekliyorum. İngilizce altyazı eklememin nedeni daha geniş bir kitleye açılmak. Türkçe altyazı eklememin nedeni birincisi işitme engelli olan kişilerin de videolarımı izleyebilmesi. İkincisi Türkçe öğrenmek isteyen birileri varsa eğer benim konuşmama, benim telaffuzuma, benim söylediklerime dikkat ederek bir yandan da alttan okuyarak Türkçelerini geliştirmeye yönelik bir yardım amaçlı altyazılar koyuyorum. Ben hazırlıktayken şunu öğrenmiştim. Bana hocam şunu söylemişti. Biz hazırlıkta, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum ben bu arada. Hazırlıkta öğrenirken tamamen akademik bir dil üzerinden öğreniyorduk. Essayler okuyoruz, essayler yazıyoruz, listening yapıyoruz, speaking yapıyoruz. Ancak bunların hepsi akademik bir seviyede olduğu için günlük hayatta bu kelimeleri çok fazla kullanmıyorsunuz aslında. Günlük hayatta kullanacağınız kelimeleri öğrenebilmeniz için diziler, filmler ya da YouTube gibi günlük dil kullanıldığı yerleri izlemeniz ve buralardan kelimeler öğrenmeniz sizin açınızdan daha iyi olur. YouTube videoları izlemeniz, film ya da dizileri izlemeniz size dili öğrenmenizin yanı sıra Dilin aksanına yönelik de sizi geliştiriyor. Bir kelimeyi öğrendiğiniz zaman farklı bir aksanla öğrendiğinizde tekrar kendi aksanına dönmek biraz zor oluyor. O yüzden bu şekilde YouTube videoları izleyerek, filmler ve dizileri izleyerek kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini öğrenerek de çok rahat bir biçimde dilinizi geliştirebilirsiniz. Yapmanız gereken ikinci şey application'ları kullanmak. Önerebileceğim bir uygulama Duolingo uygulaması. Duolingo gerçekten çok güzel bir uygulama. İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Rusça ve Almanca, İtalyanca gibi birçok dil öğrenebiliyorsunuz. Şu şekilde odaklanırsa göstereyim. Size burada birçok farklı görev demeyeyim daha doğrusu başlıklar veriyor. Bu başlıklarda listening kısımları var, reading kısımları var, writing kısımları var. Bunların hepsini yaparak dilinizi çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bir diğer uygulama ise audible.com. Aşağıda linkini bulabilirsiniz bu application'ın. Kısaca uygulamadan bahsedecek olursam sesli kitap uygulaması. Kitapları tabletinize ya da telefonunuza indirerek onları dinleyebiliyorsunuz. Ben şu an How to Win Friends and Influence People isimli kitabı dinliyorum. Oh, geğirdim.
And many were financial failures. Many, did I say? The president of one of the largest publishing houses in the world.
Bir yandan yine telaffuzunuzu geliştirirken diğer yandan kelime öğrenmenizi ve kelime dağarcığınızı geliştirmenize yardımcı olacak. Oturup kitaba zaman ayıramayanlar için de çok güzel bir uygulama kendisi. Dediğim gibi aşağıya linki bırakıyorum. Üçüncü olarak önereceğim nokta kitap okumayı sevenlere yönelik bir şey. Öğrenmek istediğiniz dilde kitapları okuduğunuz zaman seviye kitaplarından başlamayın. Tabii size gidip çok karışık, anlayamayacağınız, betimlemelerle dolu, mecaz anlamlarla dolu bir kitap önermiyorum. Ama yine de böyle birinci seviyeden, ikinci seviyeden başlangıç kitaplarıyla başlamayın. Gayet mesela sevdiğiniz bir kitabı alın ve okumaya başlayın. Her gün mesela kendinize bir hedef koyun. Bugün 5 sayfa okuyacağım ve o 5 sayfayı okuduğunuzda bir kere o sayfayı baştan sona hiçbir kelimeye bakmadan o kitabı okuyun. Ardından bakmadan dediğim şu, sadece bilmediğiniz kelimelerin altını çizerek o kitabın 5 sayfasını okuyun. Ancak anlamlarına bakmayın. 5 sayfayı bitirdikten sonra altını çizdiğiniz kelimelerin sözlükten anlamlarına bakarak Türkçelerinin ne olduğunu görün. Ardından tekrar başa geçin ve o 5 sayfayı bir kez daha sözlükten bakmadan ve aklınızda kaldığı kadarıyla o sayfaları tekrar okuyun. 5 sayfa en fazla 10 dakikanızı alacak. Bunu iki kere yapıyorsunuz 20 dakika. 10 dakikada siz kelimelere bakıyor deseniz 30 dakika. Günde yarım saatte 5 sayfa kitap okuyarak bir sürü kelime öğrenebilirsiniz. Ve ikinci kez baştan sona tekrar okuduğunuzda ilk başta anlamadığınız kelimelerin bazılarını öğrenmiş olacaksınız. Ve bu gittikçe, kitabı devam ettikçe kendiliğinden gelişecek bir süreç olacak. Dördüncü olarak söyleyebileceğim şey, yazmayı kesinlikle bırakmayın. Her gün hiçbir şey yazamasanız bile sadece o gün ne yaptığınızı yazın. Ya da o gün ne yaptığınızı yazamayacağınızı bile düşünüyorsanız bugün hava güneşli diye öğrenmek istediğiniz dilde yazın onu. Ya da ne bileyim, ben bugün elma yedim, ben bugün su içtim, ben bugün sabah kalktım. Bir cümle bile olsa o gün mutlaka o dilde bir şeyler yazın. Son olarak size söylemek istediğim şey şu: yabancı dil öğrenmek istiyorsanız aptal görünmekten çekinmeyeceksiniz. Çünkü birçok hata yapacaksınız, konuşamayacaksınız, aksanınız çok kötü olacak.
Cümleleri yanlış söyleyeceksiniz, kelimeleri yanlış söyleyeceksiniz, belki çekimleri yanlış yapacaksınız. Kısacası aptal görünmekten kesinlikle korkmayın. O zaman sizinle bir challenge başlatalım. Aşağıda description kısmında size birkaç kitap önereceğim. Bu kitaplar içerisinden kendinize yakın olduğunu, kendinizi yakın hissettiğiniz ya da hoşunuza gidecek olan kitabı seçin ve sizlerle birlikte bu sürece bir başlayalım. Şu an seçtiğiniz kitabı aşağıya yorum olarak bırakın ve bir ay boyunca hep birlikte her gün 3'er sayfa, sadece 3 sayfa, her gün sadece o kitaptan 3 sayfa olmak üzere kitabı okuyalım. En fazla yarım saatimizi alacak. Bir ay sonunda tekrar bir video hazırlayacağım ben bu dil geliştirmeyle yönelik. Bir ay sonunda benimle bu challenge'a başlayan insanların tekrar aşağıya yorum yaparak nasıl bir süreç ilerlediklerini, dillerini geliştirebilip geliştiremediklerini, nerelerde zorlandıklarını ve nerelerin aslında onlara gerçekten kolay geldiğini aşağıya yazalım ve bu şekilde bir challenge başlatalım. Ben aşağıya koyacağım kitapları İngilizce olarak koyuyorum. Aşağıya benim blogumdaki linki de atacağım. Yine kendinize bir program oluşturabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve yabancı dil öğrenmeye yönelik siz neler yapıyorsunuz, neler yapabiliriz? Bunları aşağıya yorum olarak atarsanız birbirimize yardımcı olabiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aptal görünmekten korkmayın. Çünkü dil öğrenecekseniz aptal görüneceksiniz. Bu kesin. <laughs>